Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte işte Seyyah'ı teyzem ders yaparken bunu çekeceğiz. Yani bu videoda izlemeyeceksiniz, izlemeyi unutmayın. Çok güzel bir video oldu. Gelin şimdi hemen gidelim. Sessiz sessiz. Ya arkadaşlar, bir bahane uyduracağım, nasıl gelirken arada alttan alttan çekeceğim.
Ne oldu Ali?
İşte bir, bir geleceğim de.
Ali'm çok kısa şu an karışık kafam. Bir dakika. Sonra beş dakika sonra, tamam mı?
Tamam.
Ne oldu ki?
İşte bir bakmaya geldim öyle bir.
Aşk ödev yapıyorum.
İyi dersler demeye geldim.
Sağ ol anne.
Geldim ya.
Ha?
Geleyim mi? Şey yap. İşte şeye bakacağım ben. Ne yapacağım dur. Siteye bakacağım.
Neye?
Siteye bakacağım.
Tamam bak sen, ben ders çalışıyorum.